Hayatınızda bazen öyle anlar olur ki tesadüf deyip geçemezsiniz. Sanki bundan çok daha fazlasıymış gibi hissedersiniz. İşte bugün ünlü psikolog Carl Jung'un bu anlamlı tesadüflere verdiği o müthiş ismi ve arkasındaki teoriyi, yani eş zamanlılığı mercek altına alıyoruz. Şöyle bir düşünün, aklınıza yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınız takılıyor ve daha saniyeler geçmeden telefonunuzda onun adı beliriyor. Ne tuhaf değil mi? Ya da diyelim ki bütün sabah dilinize bir şarkı dolandı, aramaya bir biniyorsunuz, radyoyu açar açmaz o şarkı çalmaya başlıyor. Veya ilk defa duyduğunuz o ilginç kelime, sanki biri düğmeye basmış gibi gün boyu her yerden, kitaplardan, tabelalardan, konuşmalardan karşınıza çıkıyor. Şimdi sormak lazım. Bütün bunlar gerçekten sadece birer rastlantı mı? Evet, konunun derinliğine inelim. Çoğumuz bu tür olaylar karşısında şöyle bir omuz silker, vay be ne tesadüf ama der geçeriz. Ama işin uzmanı Carl Jung için durum hiç de öyle değildi. Ona göre bunlar sıradan rastlantılar değil, adeta evrenin bize fısıldadığı gizli mesajlardı. Jung, bu anların aslında bizim iç dünyamızla, yani düşüncelerimiz ve duygularımızla dışarıdaki gerçeklik arasında kurulmuş gizemli bir köprü olduğuna inanıyordu. Sanki zihnimizle evren, bizim henüz çözemediğimiz bir dilde bir anlığına konuşuyor gibi. İşte Jung bu oldukça gizemli fenomene bir isim verdi ve modern psikolojinin hem en çok tartışılan hem de en büyüleyici teorilerinden birini ortaya attı. Eş zamanlılık. Bu ne demek? Kısaca, iki veya daha fazla olayın arasında bir neden-sonuç ilişkisi olmamasına rağmen anlamlı bir şekilde bir araya gelmesi demek. Yani arkadaşınızı düşündüğünüz için telefon çalmadı ama bu iki olay arasında bizim için çok derin bir anlam var. İşte bütün mesele bu. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Jung'a göre zihnimiz şu gördüğünüz buzdağı gibi. Suyun üstünde gördüğümüz o küçük kısım bizim günlük bilincimiz. Ama asıl olay suyun altında. Orada sadece bize ait anılar değil, bütün insanlığın ortak hafızasını, sembollerini ve arketiplerini barındıran devasa bir kolektif bilinçaltı okyanusu var. İşte eş zamanlılık, o derin okyanustan yüzeye çıkan sihirli baloncuklar gibi. Jung'un en bilinen eş zamanlılık örneği de tam olarak bu. Bir hastası seans sırasında ona rüyasında gördüğü altın bir bok böceğini anlatırken tam o anda pencereye bir şey tıklatıyor ve içeri giren şey hastanın anlattığına çok benzeyen bir böcek. Jung için bu an hastanın iç dünyasındaki dönüşüm sembolünün dış dünyada ete kemiğe bürünmesiydi. Bu artık basit bir rastlantı olamazdı.
Peki, gelelim en can alıcı soruya. Yaşadığımız bir olayın öylesine bir tesadüf mü, yoksa Jung'un bahsettiği gibi daha derin bir anlam taşıyan bir eşzamanlılık mı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Jung'a göre aradaki fark çok net. Sıradan bir tesadüf rastgeledir, pek bir şey hissettirmez. Ama eş zamanlılık öyle değil. Sizi derinden etkiler, duygusal bir anlam taşır. O anki ruh halinizle, aklınızdaki sorularla birebir örtüşür ve çoğu zaman size bir aha anı yaşatır. Sanki bir şey yol gösteriyor gibidir. Peki, böyle bir an yaşadınız diyelim. Ne yapmalısınız? İşte size dört adımlık basit bir kılavuz. Önce durun ve ne hissettiğinize odaklanın. Sonra o an hayatınızda neler olup bittiğini düşünün. Üçüncü olarak o olayın veya nesnenin sizin için sembolik anlamı ne olabilir diye kafa yorun. Ve son olarak kendinize şu soruyu sorun. Neden tam da şimdi? Cevaplar bilinçaltınızın size ne fısıldadığını gösterebilir. Peki, tüm bunların ötesinde bu teori bize ne anlatıyor? Aslında bu sadece ilginç tesadüflerle ilgili bir fikir değil. Bize evrene dair yepyeni bir bakış açısı sunuyor. Eş zamanlılık fikri bizi hayatın sadece saat gibi işleyen mekanik bir neden-sonuç zincirinden ibaret olduğu düşüncesinden kurtarıyor. Bize evrenin belki de sandığımızdan çok daha bağlantılı, çok daha anlamlı ve evet, çok daha gizemli bir yer olabileceğini hatırlatıyor. Belki de hiçbir şey o kadar da rastgele değildir. Bu durumu özetleyen harika bir söz var. Denir ki, tesadüf Tanrı'nın anonim kalma yoludur. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda karşınıza çıkacak bir sonraki tesadüf size acaba ne anlatmaya çalışıyor olabilir?